Bunlardan da sıkıldım ya. Artık ben de bunları izlemek istemiyorum. Bunlar da artık beni sarmıyor. Ard arda, ard arda, ard arda sürekli. Ay, tuşu çıkardım yanlışlıkla. Hadi birinci bölümden buna başlayalım da. Bu biraz... Neyse bir bakalım. Oyunu şu an istemiyorum.
Tanışmamızın şerefine.
Şerefe.
Ben bunu izlemedim bu arada.
Emir, biraz kendinden bahsetsene.
Vallahi Nil, ben kendinden bahsetmekten hoşlanan erkeklerden değil. Karşımdaki kadını dinlemeyi daha çok severim.
Plazada çalışıyorum.
Otomotiv sektöründeyim. Hmm. Nelere bindim nelere.
Ne?
Alışveriş yapmak uzun uzun hiç sevmem.
Kitap okurum.
Gözlerim ışıkta yemyeşil oluyor.
Kedileri çok severim.
Maç izlemeye bayılırım.
Çok spor yapıyorum. Tuvalet ne tarafta sen görebildin mi? Ben sanki girerken koku da bu taraftan geliyor. Burası mı acaba?
Peki evlilik hakkında ne düşünüyorsun?
Welcome to Türk erkeği.
Çocuklar falan?
Hey! Oh! Sus sana! Hoş derler adama. İlk buluşmada ne çocuğu, ne çocuğu ya? Çocuklar ne kadar güzel. Ha, sen neyden bahsediyorsun ya? Eğer biraz şanslıysak ilk buluşmanın ardından eve gideceğiz. Çatır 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 çatır. Bunu bildin mi? Ha, bunu bildin mi? Bunu bildin mi? Oh! Oh! İşte bunlar olacak. <laughs> Üstelik bu bir ihtiyaç. Biz erkekler fizyolojik olarak sizden farklıyız. Bak, buralar hep şişiyor. Bilimsel bir şey bu. Bunu ben demiyorum. Ansiklopedi diyor. Seks, seks.
Bir şey diyeceğim. Bu bütün bölümler boyunca böyle mi? Hep mi böyle yani?
Yine seks. Hmm, biraz penis, yine seks. Eğer niyetin evlenip çoluk çocuğa karışmaksa çok yanlış yerdesin. Yumurtaların hepsi çürüyecek. Garson, hesap. Fikrin değişirse ara.
Aman tanrım.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Kim böyle şahane tatlı bir yuva istemez ki? Aile, çocuklar. Sen biraz ilişkide ciddi bir şeyin peşindesin gibi. Biraz ha, kovalıyorsun sanki bu işleri.
Ben mi? Ay yok canım, ne alakası var? Ben asla evlilik peşinde koşan kadınlardan değilim. Asla. Hem ben daha yirmi sekiz yaşındayım. Yolun başındayım. Küçücüğüm. Ben evlilik değil, eğlence peşindeyim.
Aynen. Hem ne demişler? Akışına bırakmak lazım. Bırakalım gitsin.
Ne sırıtıyorsun lan? Göt! otuz yaşındayım ben.
Abi ama çok doğru biliyor musunuz ya?
otuz. Biyolojik saatim alarm veriyor. Tam tut.
Yani erkek tarafını bilmiyorum da kadın tarafı kesinlikle ya.
Koca, koca, koca!
Böyleler. Böyleler.
Tabii ki ciddi bir ilişki peşindeyim. Or orospu çocuğu, orospu çocuğu. Son yedi ilişkimin hepsinde ya terk edildim ya aldatıldım. <laughs> Tam sekiz yıl, dört ay, on altı gün, iki saattir hayırlı bir kısmet bekliyorum. Bir kez sözlendim. O da en yakın arkadaşımla evlendim.
Ne?
Onları ilk gördüğüm yerde öldüreceğim. O yüzden sakın benimle gönül eğlendirmeye kalkma. <laughs>
Nil, yemeğin üzerine bir tatlı meyve bir şey söyleyeyim mi? Ne söyleyeyim?
Aa tabii olur. Ah, senin en sevdiğin meyve ne?
Şeftali. Şeftali.
<laughs>
Senin?
Ee, muz.
Abi umarım bu hep böyle değildir yani. Şimdi bölüm ikiyi açacağım da.
Evlenmedim de.
Evet. Ay çok güzel kayıyor.
Açıyorum. Chat size güveniyorum. <laughs> Yorum yapamadım ya, yemin ederim.
Selam. Çok bekletmedim inşallah.
<chuckles> Ben genelde psikopat gibi insanlarla buluşmama arkadaşlar dakikası dakikasına giderim biliyor musunuz? Cidden dakikası dakikasına yani.
Uzakta dur. Bak iki
Ve hazırlanma sürem on dakika.
saat oldu seni bekliyorum burada angut gibi. Bu tarihi sinemanın tozlu sayfalarından biriyim artık ben. İndirimli bilet saati vardı, onu da kaçırdım. Şimdi iki katı para ödeyeceğiz. Ama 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 falan yok. Artık bunun farkını ödeyeceğim zaman inşallah karanlık olduğunda bunu telafi edeceğim bir şey bulursun diye düşünüyorum. Hadi beni takip et. Yok canım. Ben bütün hayatımı seni bekleyerek geçirmişim meğer.
Ya.
Ne?
Bugün de çok güzel görünüyorsun.
Ay canım her zamanki halim. Öyle işten çıktım geldim.
Ya çok iyi ya. <laughs> Doğru.
Ağda ister misiniz? Ay yok daha ikinci buluşmamız. O seviye için henüz erken. Yani tabii özendim biraz. Saçımı makyajımı düzelttim. O kadar.
Vallahi ne yalan söyleyeyim ben de özendim. Yani ikinci buluşmamız ne de olsa. Şey var mı?
Heh. Kaç tane var bunda? On mu? Artmazsa yetmezsen bir tane daha ver.
Hep böyle mi ilerleyecek?
Ne olur ne olmaz. Tamam. Şey vardı bir de böyle kremler vardı.
Hep böyle mi ilerleyecek?
Yanık değil, yanık değil.
<laughs> Abi hep böyle mi ilerleyecek?
Yanmasın diye. Çok sağ ol. Ha, şey diyecektim ya. Bir arkadaş söyledi de şeyler varmış böyle vitamin gibi. Hani böyle kontör gibi. Hani atıyormuşsun. Ya çünkü ben sekste şansa inanmam. Fişekleme var mı fişekleme? Ha? Zıpkın gibi. Mahcup olmayalım ya eşe dosta. Ne olursun ha? Var mı şey?
Ee, bilmem ki ya.
Yok artık ya.
Sen hangisini seyretmek istersin?
Şu korku filmine ne dersin?
Ay yok ya, o kanlı cinayetli bir şeydir. Ben korkarım.
Yok be. Kesin saçma sapan bir şeydir. Güler eğleniriz biraz ha?
Çok kötü bu ya. Ay bu ne ya, bakamayacağım.
Tamam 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 korkma. Şöyle yapalım. Sen bakma bakma şöyle gel. Tamam korkma korkma. Hı?
Ha. Ya bak şu film güzele benziyor.
Romantik komedi.
Ay doğru ya, pardon. Erkekler romantik komedi sevmez.
Kim demiş ya ben erkeğim diye? Ya kim romantik komedi? Ben senin bildiğin erkeklerden değilim. Ben romantik komedi severim ya.
E güzel. Sevindim o zaman. Seçtik filmimizi.
Allah Allah.
Ne?
Ya ben bunu değiştireceğim abi. Bu ne? Sürekli aynı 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 mantık aynı mantık aynı mantık. Hep böyle gidecekse yani olmaz. Yeni izliyorum, izlemedim. Bu bölümü bitirelim mi bence? Üf. Üf.
Ya Allah aşkına.
Ne?
Ya hadi Allah aşkına.
Ya ne var?
Ya bırak bunları ya.
Ya ne?
Ya hadi delirtme beni ya.
<laughs> Ne?
Ya anlamayacağız mı ya? Ya aramızdaki romantizme bir vites attırmak için bu tarz filmler seçiyorsun. Çok bariz.
Aa, ne alakası var? Ben film güzel diye söyledim. Yoksa ben öyle saçma sapan hayallere kapılan kadınlardan değilim.
Ben daha fazla dayanamayacağım.
Kadın tarafı ne kadar tatlı, ne kadar düşünceli, ne kadar hoş.
Değil. Evlen benimle.
Ay deli. Nereden çıktı şimdi?
Bu film bana hayatın gerçeğini anlamama sebep oldu.
En azından öyle gösterilmiş.
Ben meğer pompa değil, aşk istiyormuşum.
Ben hepsinin doğru olduğuna katılmıyorum ama.
Yani bilmiyorum ya.
Ay hadi be oradan.
Evlen benimle.
Tamam. Evet, evet, evet. Evet. Ee, bu filme gidelim.
İyiyim madem bu kadar çok seviyorsun bu filmi. Gidelim. Şu filme iki tane bilet, iki mısır, kola mı?
Hı hı.
İki de kola.
Ah, ay çok güzel kayıyorsun.
<laughs>
Sıkıldın mı?
Yani çok klişe. Kadın niye yine ölümcül hasta ki? Bir kez olsun bir aşklarını doya doya yaşasalar, öpüşseler, koklaşsalar. Olmaz mı yani?
Aynen. Aynen. Aynen.
Sıkıldıysan çıkabiliriz.
Ay yok, sen nasıl istersen.
Yani bilmem, müzikler güzel.
Yani ortam da loş.
Müzikler güzel derken.
Romantik.
Fazla insan da yok.
Yani bir ev değil ama yine konforlu.
Hı hı. Hı.
Ya abi bir şey diyeceğim. Bana hep bu kadar şey değil dediniz, bu muydu? Beni mi kandırıyorsunuz? Hayır, beni mi kan beni mi kandırıyorsunuz? Tamam da bir şey diyeceğim. Bütün yayın boyunca böyle mi izleyince, e, bütün yayın boyunca böyle mi gidecek? Ya bir şey olmadığını görebiliyorum zaten de hani yo- nasıl desem? Buna nasıl yorum yapayım abi? <laughs> Ya saçma sapan şeyler yazmayın chat, kafayı mı yediniz ya? <laughs> Delirdiniz mi oğlum siz? Allah Allah. Üç, üçüncü bölümü aynı şey mi? Hep böyle mi? Hep bu çizgide mi devam ediyor? Saçma sapan şeyler yazmayın. Chat'e saçma sapan şeyler yazmayın. Benim asabımı bozmayın. Vallahi bir tane çarparım şuradan gerçekten. Saçma sapan şeyler yazmayın diyorum ya. Valla ByNoGame'de bugün bir sıkıntı var bu arada. Şeylere bakamıyorum çok fazla. Yani biraz geç bakmak zorunda kalıyorum. Haberiniz olsun. Buna yakın mı hep? Sanat toplum içindir, izleyelim. Armutsun Deniz mi? Nasıl yani? <laughs> Bekleyin bir dakika. Tüt tüt tüt.
Neyse devam edeceğim izlemeye. Evde şarkılar kendimce kayıt ediyorum. Birkaç tanesini YouTube'a attım. Eee, deno hadi ha, demo hali dinleyip yorum atarsanız chat'le beraber sevinirim. Bakarız. Bakarız birazdan. Emek var, emek. Şöyle, bence güzel, tamam mı? Gerçekten videolar güzel ama sürekli bu halt bu çe- çizgiden gitmesin yani. <clears throat>
Ne oldu ya?
Ya ne kadar tatlı ağlıyor.
Kız öldü.
Ben amına koyayım ya.
<laughs> Ne?
Sana gidelim mi?
Allah'ına kurban.
Pembe mavi yalanlar dolanlar hep.
Yani üf yani üf. Şimdi ü- iki burada kaldıysa üç nasıl olacak acaba?
Evet. Ay işte burası geldik. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Burası hala İstanbul diye mi geçiyor? He?
Ay abartma yani, insan gele gide alışıyor.
Nasıl alışıyor insan ya? Nasıl alışıyor insan ya? Kavimler göçü gibi oldu. beş yüz T diye bir otobüs varmış gerçekten.
Ben sana demiştim beni eve kadar bırakmana gerek yok diye.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, çok haklıymışsın. Ya şimdi buradan nasıl geri döneceğim onu düşünüyorum.
Ne?
İpek yolu kervanından geçen birine katılırım artık.
Aa! Siktir lan! Sustum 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 bir yere kadar. Oğlum sen manyak mısın? Sen manyak mısın lan?
<laughs>
Uzaksa uzak lan.
Sana bir şey diyeyim mi? Yemin ederim ben direkt böyleyim. Hiç öyle dış ses gibi değilim yani. Ben direkt böyle bir insanım.
Uzaksa uzak lan. Seni dövdürtürüm. Dövdürteyim mi lan seni?
Bu kadar değil tabii de.
Hüsnü abi koş. Hadi bakalım. Senin var ya taş yok mu lan? Kafana geçiririm bunu. Ayağını denk al ha. Evlenmiyorum lan ben. Hayır gel bende kal derdim ama.
Olur, bana uyar ya. Tamam.
Ne?
Vallahi olmaz.
Vallahi.
Yok vallahi. Handan çok hassas bu konularda. Ev arkadaşım. Haber vermem gerekirdi önceden.
Sessizce gireriz içeri. Çok da yer kaplamamak adına şöyle kaşık pozisyonuna bağlarız.
İyi geceler.
Bana uyar mı?
Şey... Viyana'nın kapılarına kadar dayanmışsın ya. İçeri girmenin bir yolunu bulamayacak mısın? Ee, çok sıkıştım ya. Bende prostat sorunu var. Ailece bizde.
Ne?
Bende de başlangıcı var.
<laughs> Yok artık ya.
Böyle kesik kesik işiyorum. Olur olmaz yerlerde tuvaletim geliyor. Yani müsaitse bir tuvaletinizi kullanayım, bir işeyim.
Ya üzerime hep su sıçradı. Nasıl yapalım? Burada mı yoksa içeri falan mı geçelim? Nasıl yapalım?
Erkek.
Erkekler bu kadar boş musunuz ya? Cidden bu kadar boş musunuz ya?
Ay tamam işe gel.
Çok zaman. Aman aman iyice kapatalım da.
Evet.
Gelen giden olmasın. Tamam. Allah çarpsın yılan zannettim. Rengini suya vermiş artık.
Emir iyi misin?
Tansiyonum düştü. İyiyim iyiyim de biraz biraz şaşkınım açıkçası. Arkadaşım buraya bir sanat eseri bırakmış.
Ha beğendin mi? Çok yeteneklidir Handan. Kaşla göz arası attırıverir bir şeyler her yere. Hatta
Ya yeter be, yeter be, bu ne be? Yeter. Bu ne ya? İğrenç abi. Allah Allah. Bu, bu ne ya? Midem bulandırdı benim. Çok çok laçka yani. Çok fazla. Anladın mı? Bu arada Ed Stafford'ın altmış